Cibuti. Hiç Cibuti'ye giden yok mu aranızda?
Sakız.
Cibuti'nin sakızı meşhur sakız çıkış noktamız arkadaşlar.
Sakız.
Şöyle oluyor bu oyun. Ben düdüğü üfleyince cıbırca konuşacaklar, bir daha, bir daha üfleyince Türkçe konuşacaklar. Cıbırca Türkçe, Türkçe cıbırca gibi böyle bir oyun şekli. Hep beraber sayıyoruz. Üç, iki, bir.
Çıtı. Ay Allah kahretmesin.
Ha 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 ha.
Üf, ne şanssız bir insanım. Fıçıko. Allah kahretmesin.
Ha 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 ha.
Ay ne kadar şanssız bir insanım.
Ha ha.
Topuğum kırılıyor. Mosişina gardele. Lostina belega momo ha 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 gülüyor.
Hanımefendi, bu bilinerek yapılmış bir şeydir.
Efendim.
Topuklarınız demek ki dayanıklı değil. Omnis sirastokos, Lartios'ta, Fintias'ta, Trias'ta, Lostra salonu var. Oraya gideceksiniz. Buyurun. Buyurun. Buyurun efendim, topunuzu alın Rostra Kamil'in, Lostra Kamil'in dükkanına.
Allah.
İkimiz birlikte gidiyoruz. Evet.
Ay yani moştilatina bu lista kaşıdan. Lesoneşten abi mi yapacak? Bu mu yapacak?
Bu yapar. Lostra Kamil, meşhur Los Lostra Kamil. bin dokuz yüz Festias'ta Fosif, Lokrias'ta Fistias'ta Fosif en iyi topuğu bu çakar. Kamil Bey, arkadaşın bir topuk ihtiyacı var.
Beyefendi. Artı sakız yapıştı.
Ha.
Ay inanmıyorum, sizde de mi var sakız?
Bir defa hanımefendi, komoş mantakas, miyan tobongos bido, miyan bon kompas piyan, topu da üzerine koyduk mu yapışacak kalacak.
Nasıl ya?
Bir topuk ayakkabıya en iyi sakız ile yapıştırılır.
Siz böyle mi yapıyorsunuz yani, topuğu getirip moşilage, lefterdina, gaşnina, böyle fonşina, dele mı yapıştırıyorsunuz?
Evet.
Sakızla mı yapıştırıyorsunuz yani, yarım kaldı.
Evet sakızla. Bizde her şey doğal. Her şey doğal.
Ay o zaman bir moşti fartelaka.
Son otuz.
Listaneştena kortuna ve pişina kortuna fele. Leştana kartına. Yapın bakalım görelim.
Canım kardeşim şunu bir çiğne.
Ay inanmıyorum, iğrençsiniz.
Evet doğal olduğumuz kadar pisliyiz de ama böyle.
Ay çok pissiniz. Gerçekten.
Kamil Bey, ağzı dişini bir oturttum, gevşedi vallahi. Tam kıvama geldi.
Niye komisyon? Manta komamış bir ya. Allah'tan ayakkabı tamir ediyoruz ha.
Vallahi.
Başka bir şeyde kullandığımızı düşünsene tiksinç.
İğrenç.
Ee, o usta bunun her yeri delinmiş. Loxias Fences. Yama tutmaz bu.
Ay inanmıyorum ya. Allah aşkına.
Rolling, rolling.